Türkiye vs İzlanda yapıyoruz. Enes Ünal. Kökçü. Kökçü. Ferdi.
Türkiye, Türkiye, Anadolu göğsümüzde, Akdeniz, Karadeniz, Doğu Batı, Marmara Ege'siyle. Cumhuriyet, Cumhuriyet, asır değil el ele, beraberiz tek bir yürek. Bu güzel
Şey, yurt dışında büyümüş. Ama Fener'de oynuyor. Artık Türk yani. Ferdi gene kaptı. Ferdi. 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 Ferdi'ye Ferdi. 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 Kerem. Kerem. Kökçü. Kerem. Cengiz. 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 Kökçü. Kökçü. Hocam ne oluyor? Birinci dakika oldu be. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu maç galiba Türkiye bayağı bir kazandı. Be. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırlar saçar. Altın güneş orada sırlar saçar. Bozulmuş düşmanlar yerle kaçar. Bozulmuş düşmanlar yerle kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak mücevher taşı. Kaleci senin eldivenlerine puy. Senin eldivenlerine puy. Adam ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Hocam <laughs> ekran bölündü. Hakan Çalhanoğlu. Çalhan Hakanoğlu. Vurdu böyle. Kökçü. Cengo. Niye vurmuyor Cengo'ya? Belki çıkmazdı. Kökçü. Kendi kullanıyor Hakan Çalhan Hakanoğlu. Vur böyle gelişine vur. Ferdi. Ferdi. Gene kullanıyor hocam. <laughs> Sü. Gene kullanıyoruz ama bu ne?
Düzgün, düzgün vurun, tamam mı? Düzgün vuramazsanız nasıl kötü oluyor, gördünüz mü? Gördünüz mü bak. Hocam gene. <laughs> Gene gene gene. Gene. Ya hocam ya. Senin ellerine puy. Gözlerine puy. Her yerine puy ya. Gene ama gene. Geneydi o. Trusta. Sü, sü. Hocam hayır dedim. Hayır. Türkiye izin verir mi ona arkadaşlar? Sü, sü. Ferdi ne alaka 6 numara? Sü, sü, sü. Ya ne olsaydı? Ya adamlar ilerisine gidiyor ya sonra ne olsun? Oy ben senin yapacağın işe. Kerem Potter'a. Ferdi. Kerem Potter. Kerem Potter. Kökçü. Kökçü. Yaptık onu arkadaşlar. Kökçü. <laughs> Şöyle bir gelişine vursanıza. Şöyle bir gelişine vursana ya. Daha faul. Serbest vuruş galiba. Evet, serbest vuruş. Hakan atar mı bunu? O farklı dışarıya be. Çok az fark. Çok az farklı. Olafson. Ver onu bana. Olafson. Olafson. Nereye atacaksın? Oraya mı atacaksın? Tam oraya nöbete adam dikmiştim. Tam nöbete adam dikmiştim oraya. Sü. Sü. Kerem Potter. Kerem Potter. Kerem Potter. Tutarsın onu. Evet, tutarsın. Kerem Potter. Kerem Potter. Adamı tam 12'den vurmuşuz ha. Tam totosundan piu demişiz.
Hadi be şuradan bir vurun. Gol olsun. Ferdi vur orada. Salih Özcan. Puh sana. Senin ellerine puy kaleci. Kerem Potter, Kerem Potter. Kerem Potter, Kerem Potter. Ay ya. Hocam ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Kerem Potter. Cengo Önder. Cengo. Kerem Potter. Ferdi. Cengo. Zeki. İndir onu oğlum. Ferdi. Kerem Potter. Zeki Çelik. Aldık onu. Alamadık onu. Aldık onu. Aldık onu. Alamadık onu ya. Aldık onu. Alamadık onu. Alamadık onu. Adamı öldürdük. <laughs> Adamı öldürdük. Kerem Potter. Kerem Potter. Neyse arkadaşlar bu videoda <laughs> Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. <laughs> Kerem Potter. Kerem Potter. Öldürdünüz siz. Sen öldün hocam. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Oy. Ferdi. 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 Kerem Potter. Oy. Potter. Turkey. Şimdi siz öldünüz. Pu. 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 Bir şey yapacağım bir dakika birazdan. Gol gelirse tabii ki. 360. 360. 360. Oh kafamı vurdum kaç kere.
Al sana pu. Al sana pu işte. Pu. 3-0 Ferdi. 360. Oha. Adam nereye kadar İyi defendi paris kindi paris paris. Kerem Potter. Al sana Kerem Potter. Kerem Potter. Kökçü. Kökçü. Çalhan Hakanoğlu. Kökçü. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadı. Kadıköy Kadı. Kerem Potter. Ne yapıyor Kerem Potter? Kerem Potter. Kerem Potter. Kerem Potter saldır Kerem Potter. Kerem Potter. Cengo Ünder. Sü aldı onu Ferdi. Ferdi Ferdi Ferdi'ye. Ferdi'den Ferdi'ye. Tekrar Ferdi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun. İndir onu. Ferdi ver şöyle. Ayakkabıları da bucuk sakat. Bucuk sakat. Of Cengiz. Kerem, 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 Kerem. Ver onu bakayım. Ver şöyle. Kerem. Hakan. Hakan'ı sıkış. Hocam. Foul. Sü. Gökçü. Baba. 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 Ferdi. Hocam ama adam tam beni vuracakken ittirdi. Hocam fauldu o. Kerem Potter değil Cengo. Ferdi. Cengiz Ünder. 3-0 bitti maç. Maç. Maçız, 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 maçız. Bay bay arkadaşlar. Ay unuttum. Bay bay.